Ceyda podyumda.
Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Ünlü bir mankenim.
Hı hı.
Bir defilede baş manken olmak için kast görüşmesine gidiyorum.
Görüşmeye gidiyorsun.
Görüşmeye gidiyorum.
Puanları görelim. Ayşegül.
Saçların düğün saçı olmuş, gelin saçı olmuş saçların. Yani daha sıkı bir topuz yapsaydın çok daha şık dururdu.
Gayet de
Önündeki o kaküllerin falan yüzünü de kötü göstermiş. Ee, ben seni modellik kas ajansına gitmek için hem fazla buldum hem de nasıl buldum biliyor musun? Resmi, aşırı resmi ama çok karışıksın. Ama şey yani kafanda bir düğün saçı var, gömlek resmi, alta doğru daha bir farklı bir tarza gidiyor.
görüşmeye gidiyorum.
Aslında biraz da karışıksın sen bugün.
Teşekkür ederim.
Nadia.
Yani şöyle söyleyeyim, ben seni beğendim ama konseptin gerçekten, yani senin kardeşin model. Yani e, modellik görüşmesine gittiğin zaman vücudunu saran tulumlar e, ve be- hatlarını belli edecek bir şey giymelisin ki senin gömleğin de hiç senin e, böyle omuzlarının şekli falan hiç belli olmuyor. Konsept
Gayet de çıkardığını düşünüyorum. Vücudumu çok güzel
çıkarmıyor.
Evet, katılıyorum.
gösterdiğini düşünüyorum.
Hayır, daha senin omuzlu gösteriyor.
Keşke avukat
Yanlış canım, ben modellik yaptım yıllarca, biliyorum. Bu modellik için uygun değil. Ee, ve saçın da gerçekten gelin saçı, dört verdim bu arada.
Bu mu modellik yapmış halim?
Konseptini hiç beğenmedim. Evet, modellik yaptım ben. Sıkıntısı ne?
Sert giriyor Ceyda.
Hiçbir model böyle modellik görüşmesine gitmez.
E, işin içindeyim. E, bana kalkıp da modellikle ilgili ders verme hiç çalışma. Okey?
Hiçbir model böyle e, görüşmeye gitmez.
Teşekkür ederim.
Ben de katılıyorum.
O senin düşüncen, o senin tarzın,
Kesinlikle
Peki burada bir model daha
sizin düşünceniz.
e,
var.
Evet.
Üç vermiş
kesinlikle
Olabilir.
sana. Ona da soralım.
fazla geldi.
Jüri söylesin.
Daha salaş olmasını beklerdim eğer konsepti buysa.
Salaş.
Makyaj, saç, görüşmeye gidiyor olabilirsin ama
Görüşmeye gidiyorum ben. Resmi, hem resmi hem farklılık kattığımı düşünüyorum kombin.
tamamen e, o modellikle ilgili kafanızdaki algı tamamen bambaşka yani. Bu tarz görüşmeye gittiğinde daha hatta daha makyajsız gidersin.
Daha rahat, daha salaş.
Daha sade hallerini görürler ki senin insanlar düşünürler işte bu kız abiye giyer, bu kız şunu giyer. Sen burada ne giymişsin mesela, bu kız takım giyer.
Lütfen o kırmızı çoraplarınla, o ayakkabılarınla ve çantanla bence bu yorumu yapma.
Sen e, ben senin konseptini eleştiriyorum. Sen beni eleştiremezsin şu anda.
Yapma. Zaten çok kötü bir giriş yaptın.
Ben oradayken sen beni eleştirebilirsin ama ben buradayken sen beni eleştiremezsin.
Lütfen. Çok kötüsün. Çok kötü bir giriş yaptın. Bence hiç...
Ta, seni ilgilendirmiyor. Bir yaptıysam ben kendim yaptım. Tamam mı?
Meryem, beş eksi bir, bu da ilk.
Evet, artık e, böyle devam edeceğim. Çünkü e, gala günü ben sana aslında hak ettiğim puanı vermiştim.
Hı?
E, jüri üyelerimiz de sana aynı şekilde yedi vermişti ama sen de yüksek aldığım halde bana düşük verdin sırf karşılığını vermek için.
Evet.
Ee, bundan sonra ben de artık hakkımı savunacağım. Çünkü bunca zaman fark ettim ki e, sen yoktun ama ilk bölümlerde baktım.
Olabilir.
E, ben insanlara yüksek vermişim. Yine de ben yüksek almama rağmen e, kızlar bana düşük vermiş.
Çok saçma bir sebepten dolayı bana sebep sundun.
Artık hayır.
Ben sana kırıldım, kuru yemiş vermedin, al sana bilmem kaç.
Hayır, artık ben de herkese hak ettiğini vereceğim. Eğer bana hak ettiğim verilmiyorsa da puanını düşüreceğim.
Benim de canım öyle istedi. Ben de o puanı verdim Meryem.
Peki, dört tam puanla seni jürinin karşısına yolluyorum.
Devam. Teşekkür ederim.
Geçebilirsin, bol şans.
Hoş geldin Ceyda.
Hoş bulduk İvana Hanımcığım. Nasılsınız?
Şimdi bir markaya manken olarak gidiyorsun.
Evet.
Peki markanın ne üzerinde?
Giyim olsun.
Giyim zaten.
Yani giyim, e,
Yani reklam film teklif değil, giyim markası değil mi?
evet.
Giyim marka. Gömlek firma mı?
Evet, gömlek. Değişik böyle gi- değişik tarzda gömlekler yapan bir.
Gömlek firma. Sen onu bu şekilde kombin ettin ve onlara diyorsun ki bakın sizin manken böyle olacak. Eğer beni seçersiniz.
E, aynen, aynen öyle. Evet.
Anladım. E doğru. Neden olmasın?
Teşekkür ederim. Ya bunu sormak istiyorum.
Direkt hazır geldin onlara.
E, e, bir şey sormak istiyorum. Hani böyle gidilmez e, diyorlar da yani böyle bir kural mı var gerçekten?
Var, var.
Hayır.
Böyle bir kural var, evet.
Var mı?
Ee,
Ha, Size de size sorayım.
Böyle bir kural var hayatım.
benim dönemde yoktu. iki binlerde mankenlik yaptığım dönemde yoktu.
Nasıl gitmek gerekir? Peki hani gömlek etek giyilmez mi giderken?
Şimdi şöyle izin verirsen İvan'cığım, eee, şimdi ben bu mesleği yaklaşık yirmi yıldır yaptım.
Tabii tabii ki.
Hem Amerika'da yaptım, hem Avrupa'da yaptım, hem Türkiye'de yaptım. Yapmadığım yer yok diyebilirim neredeyse.
Diyorum.
Eee, genelde görüşmelere, defile görüşmelerine, hatta reklam görüşmelerine, hatta herhangi bir görüşmeye mankenlerin gittiği klasik bir kıyafet vardır. O da jean, tişört, altında sneaker'ı, çok ma- az bir makyaj, neredeyse yok denilecek kadar. Çünkü genelde e, müşteriler ya da firmalar o mankeni doğa, en doğal haliyle görmek isterler. Olabildiğince en doğal haliyle görmek isterler ki e, zaten o vizyonları vardır. Yani onu gördüklerinde defilede nasıl bir e, duruş sergileyeceğiyle hakkında e, bir vizyonu vardır firma sahibinin ya da kast ajanslarının. Ben hayatımda yirmi yıldır bu mesleği yaptığım sürece böyle bir kombinle asla bir görüşmeye gitmedim.
Benim dönemde, iki binlerde mesela Türkiye'de kast varken tabii ki hepimizde portfolyo booklar vardı. Orada biz de görüyor zaten şeyde, e, işveren arkadaşlar farklı farklı tarzında ne giyiyoruz, nasıl oluyoruz. Ama bazen e, bize diyorlar ki e, mutlaka böyle bir firmaya gidiyorsunuz, size böyle bu tarzında da gelin, hazırlayın, gelin diyorlardı. O zaman da biz de hazır şekilde gidiyordun. Çünkü karşıdaki e, firma sahipleri Herkes o kadar da profesyonel olmayabilir. Herkes o kadar vizyonu, vizyonu hemen e, olmayabilir anlaması. Böylesi daha net ve daha e, hızlıca karar verebilecek e, şeyde e, firmalar vardı, sahipler vardı. Ve hakikaten biz copy paste hepimiz de giyip gidiyorduk. O da Osman Bey'de <laughs> topuk ayakkabıları, mini eteklere takır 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 hiç unutmam. Ee, Osman Bey'deki trafik ışıklarda biz on beş kız böyle minilerde takır takır minilerde <laughs> topuk ayakkabıları trafik kazaları oluyordu yani o derece. O derece yani hakikaten.
Hele sen.
Hem de ben hepimiz de bayağı şeyde güzel kızlar canım, hepsi güzeldi.
Uf, nasıl güzelsin.
Neyse. O dönemde geri döndük Güzi.
Evet. Ne günlerdi.
İşte gömlek çok güzel.
Gömleğimi beğendiniz mi?
Çok da yakıştı.
Etek de.
Ee, ben bu tarz modern, geometrik e, şeyde gömlekleri çok severim. Hatta kendim de çok var. Ee, bu da giyerim. Sana da çok yakıştı.
Bir tane daha var, onu da kombinleyeceğim. O da bir farklı. <laughs>
Aynen. Saçların da da şeyde güzel oldu.
Yani çok düğün saçı gibi diyorlar ama biz hatta ben bilerek söyledim çok abiye olmasın, salaş olsun istedim.
Çok böyle salaş olsun istemişti. Evet, aynen. Ee, eteğinde zaten şeyde uymuş zaten gömleğinde ince çorap, klasik. Klasik bir tarzın yaptın. Klasik bir şıklıktasın şu anda. Eksi görmüyorum aslında. Bir tek belki gömleğinde burada, ben hep burada yalnız kalmasın diye bir işik isterdim, bir şey isterdim.
Bir sarı gold choker gibi mi mesela şuraya?
Renk isterdim. Siyah bir şey takabilirdin orada. Siyah böyle küçük böyle mat ama mat, parlak değil, şey değil. Küçük böyle e, kumaştan bir şey, küçük böyle bir papyon gibi bir şey de olabilir ama tarz e, olan şey.
Evet.
Ama genel, genel havanı ben gayet beğendim ve gayet şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nur Hanım. Nasılsınız?
Ben Güzide ve Ivana gibi model olarak hiç görüşme yapmadım ama ben de yaklaşık sekiz senedir yılda iki kez kampanya çekiyorum. Ee, yüzlerce model çağırdım kasta. Ee, Güzide şöyle haklı. Kasta gelirken zaten biz kıyafet deneteceğimiz için ve kendi kıyafetlerimizin nasıl durduğunu görerek seçeceğimiz için çok spor gelir modeller. Ama o kasttır. Benim burada senin konseptinde anladığım şey zaten baş mankensin ve belki de defileyle ilgili bir şey mi görüşmeye gidiyorsun? Onu ayırmak istedim de o yüzden. Çünkü eğer kasta geliyorsan evet fazla. Ama eğer zaten baş mankensen o zaman kendi tarzınla bir görüşmeye geliyorsan oluyor.
Ba- evet, baş evet. Baş manken olarak görüşmeye gidiyorum.
Yani üzerindekiler çok yakışmış.
Ünlü bir mo- ünlü bir mankenim.
Çok.
Teşekkür ederim.
Ee, çok modern, e, bana yakışmayacağını düşündüğüm, çok nadir insanda <laughs> beğendiğim tavırlı, heykelsi bir gömlek, geometrik. Onunla çok yakışan, ne çok kısa ne çok uzun, tam yerinde bitmiş bir mini etek. Doğru bir çorap kalınlığı, doğru bir ayakkabı deri, aynı deriden çanta, saçın. Yani bu benim için muazzam Tavırlı ve çok güzel bir kombin.
Teşekkür ederim.
Ee, eğer kasta gidiyorsan evet fazla. Ama ben zaten baş mankenim, ben zaten seçilmiştim. Bugün de bir toplantıya gidiyorsan
Baş manken olarak görüşmeye gidiyorum.
o zaman çok beğendim. Yani genel olarak tavır çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Siz tabii bilir kişi <laughs> olarak.
Ee, baş manken olacak kadar da çok güzel bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Çok beğeniyorum seni.
O sizin güzelliğiniz.
Tabii ki yani e, olabilir. Belki şu dönemde e, ben de çünkü bayağı uzun yıllar ara verdim ve tekrar döndüm uzun yıllar sonra. Birçok şey değişmiş zaten. Yani aslında bizim zamanımızdaki gibi değil.
Evet.
Çok güzeldi tabii. Ben o, o anları, o yılları çok özlüyorum.
Tabii canım. Ay.
Ee, belki şu dönem ki hayatta evet böyle gidebilirsin. Ee, yanlış bir şey de söylemek istemiyorum o açıdan. Ee, bundan dolayı da puan kırmayacağım asla. Öyle düşünme. Ee, çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, bayıldım. Çok modern e, ve çok klas bir görüntün var.
Teşekkür ederim.
Her şeyinle, saçınla, makyajınla, çorabınla, ayakkabınla ben seni çok beğendim.
Çok mutlu oldum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İnşallah bir gün baş manken olacağın günleri de görürüz.
İnşallah ama kardeşim o görevi, görevi üstlendi.
Kardeşin zaten muhteşem bir model.
Evet, çok teşekkür ederim.
Olsun.
Çok sağ olun.
İkiniz de çok güzelsiniz. Şevval de sen de.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Aa, yine beşledim.
Böyle devam edersen vay be ne yarışmacıymış diye imzanı da atarsın yani. on dokuz puanla seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim. İnşallah o yolda ilerleyeceğiz. Teşekkür ediyorum.